Akif Beki, yedi Mayıs iki bin yirmi beş, Karar. İmamoğlu'na suikast ihbarı da mı tezgah? Zırvaları duyuyorsunuzdur. Sivri zeka sipsipullahlar yine ne yaveler yumurtlayacağını şaşırdı. Yok C H P lideri Özgür Özel kendi kendine yumruk attırmış da, yok evlat katili saldırganı kendileri ayarlamış da, yok danışıklıymış, yok tezgahmış, yok bilmem daha neler. Sevinmiştim. Bu kez Kılıçdaroğlu'na çubuk lincindeki gibi değiller. Saldırgana hak verip suçu saldırıya uğrayanda aramıyorlar. Siyasi şiddeti teşvik edip cesaretlendirmenin şakaya gelmediğini anladılar, akıllanma emareleri gösteriyorlar diye. Yanılmışım. Kendilerini aştılar. Saldırıya maruz kalanı saldırıyı ayarlamakla suçlayacak kadar hem de. Akılları sıra kafa karıştıracaklar. Serde sipsipullahlık olunca şuna ne diyeceklerini düşünemiyorlar tabii. Tiyatroysa, ucu kendine çıkacaksa, Özgür Özel niye planlı bir saldırı diye üstüne gidiyor ve iktidardan ucu nereye çıkarsa çıksın sonuna kadar aydınlatılmasını istiyor? Planlayan kimse örtbas ettirmemeye uğraşır mı? Özel'in aracının A K M otoparkına alınmayarak saldırganın beklediği çıkışa yönlendirilmesinden de C H P mi sorumlu? Peki ya Özgür Özel'in dün ifşa ettiği detaya ne buyuracaklar? Saldırgan Tengioğlu meğer Aralık ayında İ B B'ye gelip İmamoğlu'na suikast ihbarında bulunmuş. Cezaevinde koğuş arkadaşlarının konuşmalarına tanık olduğunu, terör uzantısı Dem'le iç içe diye İmamoğlu'na suikast düzenleneceğini iddia etmiş ve ihbarcıyı dinlesin, aslını araştırsınlar diye de polise bildirmiş. Soruşturuldu mu, sonuç ne oldu derseniz, İstanbul Emniyeti doğruladı. Şahısla konuşulup somut bilgiye dayanmadığına kanaat getirilmiş. Saldırganın ne peşinde olduğu açıklanmaya muhtaç. Kale aldığımdan değil ama ortada Sipsipullah zırvalarıyla perdelenemeyecek bir planlı örgütlü saldırı var. Ve Sipsipullahların iz şaşırtma telaşı şüpheleri uzaklaştırmak yerine neyi sakladıklarını sorduruyor. Şüpheleri bilakis daha çok üstlerine çekiyor. Muhtemelen ters tepti, C H P'ye yarıyor diye telaş ettiler. Ama iktidara fayda etmediği gibi zarar da veren bir gereksiz gayretkeşlikle karşı karşıyayız. Eğer demokrasimize, huzurumuza ve siyaset kurumuna kasteden bir saldırıysa yapılacak bellidir. Gerçekleri örtbas değil ortaya çıkarma, saldıranları değil saldırıya uğrayanları koruma zamanı. C H P lideri saldırıyla kendilerine meydanlardan çekilme ve ayaklarını denk alma mesajı verildiğini söylüyor. Ardından da meydan okuyor. Daha çok meydanlarda olacaklarını haykırıyor ve saldırıyı aydınlatmaya, karanlıkta bırakmamaya çağırıyor. Aynı saldırganın aylar önce gelip İmamoğlu'na suikast ihbarında bulunması da mı tezgah? İşte sipsipullahlara fırsat. Zırvaları bırakıp onlar da bastırsınlar. Kimin tezgahıysa çıksın ortaya. Akif Beki.